Köyceğiz Sazak Mahallesi'nde orman yangını. Muharrem Kırmızı'nın evinin yakınına geldi. Şu anda bahçenin sınırı yanmakta. Bahçe içerisinde zeytin ağaçları var. Zeytin ağaçlarının altı temiz olduğu için endişeli değiliz. Elimizde tırmıklarla kontrollü bir şekilde bekliyoruz. Sabahleyin jandarmalar gelip burada Muharrem Kırmızı'yı uyarmışlar. O da ineklerini almış, traktöre yüklemiş. Keçilerini dağa salmış. Çünkü keçileri yabani bir hayat yaşamakta burada. Daha sonra biz valilikten destek istedik. Sağ olsunlar, İl Tarım Müdürlüğü ekipleri geldi. 3 tane araç geldi. Şu anda helikopter su döktü yangına. 3 araç da geldi ancak hayvanları Muharrem Kırmızı burada olmadığı için yükleyemedik. Hayvanlar güre dediğimiz türde hayvanlar ağıldan atlıyorlar. Şimdi arabaya yüklemeye kalktığımızda başaramadık ne yazık ki. Hal böyle olunca da ekipler gitmek durumunda kaldılar. Sağ olsunlar. Ellerinden geleni yaptılar. Yaklaşık 10-15 kişilik bir gruptu. Bir ara keçileri tek tek tutup yüklemeyi düşündük. Ancak ağıldan atlayıp ateşe doğru kaçmaya başladılar. Tabi bu durumda bizi endişelendirdi. Ekipleri de endişelendirdi. Ateş bahçeye girmeyeceğini ümit ediyoruz. <clears throat> Yanı başımızda. Çünkü niye ümit ediyoruz? Bahçenin altı temiz. Allah ekiplerimizden razı olsun. Yaptığı işlere bereket versin. Canla başla çalışıyorlar. Şu anda havada küçük uçaklar da var. 40-50 tonluk su atan uçaklar da var. Helikopter de var. Biri geliyor, biri gidiyor. O kadar çok ki. Yani toplamda 20 tane mi desem, 25 tane mi desem sayamadım. Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin.